Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizlerle arkadaşlar Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Cem var. Breeze Island map'indeyiz.
Make, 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 make the ground shake.
Cem ortaya gelmedin mi kanka? Niye ortaya gelmiyorsun ya? Neyse ben de kılıç bulamadım. Sadece bir çocuk buldu kılıç ve çocuk seni targetlıyor mu? Ne yapıyor? Ah, al git şimdi geri zekalı seni. Neyse gençler. <clears throat> Şöyle devam edelim. Cem de küçük gemideymiş. Tamam. Şöyle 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 hop. Çocuk oğlum burada bir sürü çocuk var. Bütün Alperleri toplamışsın Cem buraya. Her neyse. Cem e, şuradayken ben de bunun altındaki bir nefes alayım abi. Tamamdır. Şimdi bunun altında bir tane chest olması lazım ama nerede bu chest? Yok mu? Burada bir tane chest olması lazım ya. Oğlum çocuk bana vuruyor ya. Gel şunu kes ya. Boostlayamıyorum şu an seni. Ama sabahtan eliyle fokus atıyor ya. At bana kılıcı. Oğlum kesme onu, kesme. O tanıdı bizi. At kılıcı at. Demirin var mı? Gel şurada üç beş adam var. Bunları bir keselim bakalım. Belki buradan kasılırız. Bu çocuk zaten sabahtan beri bizi target gitti öldü ya. Neyse sen bize girer misin kankam? Kılıcın var mı? Şöyle bir seni kesmek istiyorum ben ya. Hadi gel kardeşim gel. Senin kılıcın da var. Sen niye girmiyorsun ki? Çocuğa vurmak istemiyorum gençler. Ana! Cem'e bak, adam peş. Oğlum niye bu çocuklar bana eliyle vuruyor ya? Alper de gelmiş ya. Boostlayın beni, boostlayın beni. Boostlasanız oğlum. Oy çocuk çok iyi yaktı. Tamam bu çocukları alırız da bu Bartu, Alper midir, Bartu mudur nedir amına koyayım. Of. Oğlum bu çocuk harbiden bak. Yürü lan yürü. Bu çocukları keselim. Vursana ya hadi ya. Oho bütün hep bunları mı şey yapacağız biz ya? Vurma çocuğa, vurma çocuğa aynen. Gel bakalım Hasan Partisi. Git gel şimdi şuna. Şunu öbür tarafa attım ben. Hadi lan vur lan çocuğa. Hadi lan Alper. Lan helal lan. İlk defa bir işe yaradı. Boost boost boost.
Kestim. Bu arada bana speed geldi bir yerden ama. Şunu da keselim artık ya. Siktir git hadi. Neyse. Tamamdır abi. Şu an durumumuz gayet ve gayet iyi. Drop'a da çok yakınız. Cem al bakalım şu kutsal baltanı. Şöyle şunu da giydim. Şunu attım, şunu giydim, şunu attım, şunu attım, şunu attım. Bu arada arkadaşlar şu an hemen destek olmak için alt taraftan kanalıma abone olup like, bildirim ve yorumları da halletmeyi unutmayın gençler. Aa, ikiye iki kaldık şu peşlediğimiz çocuklarla herhalde. Demirim var mı? Demir. Yok mu? Dia var demiş Cem. Tamam. Şimdi drop düşecek mi ya? Drop düşmeyecek. Tüh. Gel ortaya koşalım. Şimdi gençler şöyle bir durum var. Bizim loncamız böyle xPreyTR YouTube olarak daha pelerini çözemedik. Pelerin işini de çözeceğiz yakında. Yani pelerin de olacak loncanın. Şimdi burada direkt ortaya doğru gideceğiz, tamam mı? Direkt ortanın içine girmeye çalışacağız. Bundan zaten hiçbir şey yok. Diamond kılıcı var bu arada çocuğun. Ee, çakıl var mı? Çakıl atsana bana. Yok demiş. Tamam. Direkt şu ortaya gitmeye çalışacağız, tamam mı? Çocukları alacağımızı düşünüyorum ya. Koş abi sen şöyle bir. Tamam, bu çocukları buraya yaklaştırmayacak. Buradaki taktik bu. Şöyle bir chest'e de... Oğlum yavaş lan. Yavaş yavaş. Tamam, önce bu diye kılıç şeye diye kılıç. Tamam, ben bunu kestim ya. Kesememişim. Sen de bak ölme, sakın ölme. Aman diyeyim. Helal. Çocuk geldi arkandan. Arkandan çocuk geldi. Onu bana buslasana. Süpersin be Cem be. Oğlum süpersin sen ya. Bu kadar. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Yani kısa bir video oldu. Bir tane daha girelim o zaman. Evet arkadaşlar hemen bir tane daha girdim. Sola gireyim istedim bu sefer de. Şöyle hemen ortadan yardıralım abi. Şunu almadılar. Ben şundan tekrar buna tamam. Abi hiçbir şey alamadım ortadan. Cem ayrılmak zorunda kaldı. Hemen şöyle yeni bir tane daha girdik. Sola girdik dedim. Sura, sol olarak konuşamadım. Sola girelim dedik gençler. Hemen şuradan abi bunlar takım değilmiş, tamam. Tamam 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 tamam. İnşallah bana dönmez bu çocuk. Dönmedi abi, süper. Şurada bir chest varmış da bizim tamam iki abi bir şey diyeyim mi? Bitti bu oyun ya. Bitti abi, bu oyun bitti, tamam. Şimdi sen gel bakalım kardeşim. Birazcık canım target atmak istiyor benim. Gel bakalım. Seni sıkıştırayım, sonra kılıcı göstereceğim. Tamam abi sen de bittin. Ama senden niye hiçbir şey çıkmadı ya? Kanki sen neden, neden hiçbir şey çıkmadı senden? Şurada bir tane daha chest vardı. Abi ooo gençler.
Bu oyun bitmiştir abi. Tamam mı? Bize yakın adam var mı? seksen bir blok. Tamam, uğraşmayacağım. Ben böyle güzel güzel chestleri toplayarak abi bu maçı tryhard oynayıp kazanıyoruz abi. Oho oho aldık. F N S'imiz de çıktı. K O B P'miz de var. Artık bizi şu anda hani early game'de kimse durduramaz bu chest. Oğlum ne olmuş lan o chest'e? Her neyse. Tamam. yetmiş bir blok diyor çocuğa. Hmm, şimdi ne yapalım abi? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Tuzaklı muzaklı bir yerler yoktur umarım burada. Şimdi buraya hiç girmek istemiyorum abi. Tuzak muzak bir şeyler çıkar. Aman diyeyim abi. Videomuz gitmesin. Şuradan bir şöyle geçelim. Taş kılıcımız geldi. Zaten bizim taş kılıcımız varmış abi. Neyse tamam. Şöyle hemen devam edelim, tamam mı? Şurada bir tane daha chest var. Onu almak istiyorum abi. Şöyle hemen hemen hemen. Burada arkadaşlar Cem ayrılmış olmasına rağmen geçen eldeki yani Breeze Island, ben bunu şu an montajlayacağım. Oradaki şeyi bayağı iyiydi. Yani çocuk yani hadi bakalım iki v bir tak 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 çaktı, çocukların ağzına vurdu, böyle çatır çutur kesti. Zaten ilk izleyeceğiniz videoda o olmuş olacak. İnşallah bu da çok uzun sürmez ve birinci oluruz bir anda denemeden böyle güzel güzel. Evet gençler, hemen şöyle bir like atarsanız ben bekliyorum abi, bekliyorum. Hadi bir like atın oraya. Hadi bir like, bir like atın. Bir kanala abone olun. Aşağıdan hemen şöyle kaydırarak bir like atarsanız çok memnun olmuş olurum. yüz elli blok diyor abi. Tamam, oy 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 diamond'ımız geldi. Şunu at. Şunların hepsini attık, tamamdır. Şu an gerçekten hani hiçbir şeye ihtiyacımız yok gibi gibi. Gibi gibi şuradan oraya atlayamadık. Niye atlayamadık oraya? Abi bitti bu oyun. Bu oyun bitmiştir abi. Bu oyun, bu oyun bitti. Tamam. Şöyle birazcık da ok yapmak istiyorum. Çünkü ok abi bayağı bir şey olmuş oluyor. Ee, bu oyunda avantaj sağlıyor açıkçası. Hani ok kullanabiliyorsan kılıca bile bazen ihtiyacın kalmıyor abi. Süper. Tamam. seksen dört blok diyor ama bunlar çocuklar çok yakın birbirine. Biri seksen dört, biri yetmiş dokuz blok. Aa, inşallah takım değillerdir yani, öyle ümit ediyorum. Şimdi ben nasıl çıkacağım buradan yukarı? Ha, şurada bir chest var. Tamam. Solda merdiven varmış. Oradan çıkarız abi. Tamamdır. Şimdi elli sekiz bloktu. Evet. Bir tanesi öldü. Bunlar kapışıyor. Dedenin de canı az. Ben hemen dedeye rushlayacağım abi. Dedeye bir clean up. Bir clean up. Şuradaki chest. Abi bir iron zırh falan çıksın artık ama ya lütfen. Şunu aldık mı? Almamışız. Tamam. Orada da bir tane chest var. Bunu da aldıktan sonra oy bir tane daha diamond çıktı. Şunu atalım, şöyle alalım abi. Tamamdır. Niye bu kadar diamond çıktı? Bir tane iron set falan bir şeyler çıksaydı keşke. Şimdi ben şu dede abimize bir dedemize bir target atmak istiyorum. Dedeciğim neredesin sen? Dede abi. Dede. Oo, beş kişi kalmış. Deathmatch'e kaldık. Oy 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 oy. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan bu kadar? Şu Cem'in klasik item'ını da bir çekelim bakalım. Attık abi. Tamam. Süper. Dede. Dede sen iron set misin ya? Ama şu an setlerimiz aynı dedeyle. Hatta benim daha iyi. Hadi bakalım dede kardeşim sen. Sen bitmişsin dede ya. Dede sen yaşlandın kanka artık. Her neyse.
Evet abi şöyle hemen chest'e mesela inventory düzeni yaptıktan sonra dede kardeşim sen bir gel bakalım. Senin canın vardır ya yine. Iron setsin kankim. Gel bakalım dedeciğim. Dedeciğimi kestikten sonra dört kişi zaten direkt deathmatch başlıyor. Çok kısa oldu abi. Bir kill aldık maalesef. Bu çocuk neden takım diyor abi bize. Şimdi bu çocuk. Gel bakalım kardeşim sen. Oo, sen çok iyi bir oyuncu musun ya yoksa? Oy. Vallahi helal olsun. Beni artık ama sen şöyle jitter bile yapmayacağım bu çocuğa ya. Sen abi sen ne sen dede ya. Vallahi dedemsin bak. Dedem yerine koydum seni. Sen gerçekten ne yaptın aga? Neyse şöyle hemen bir item boşaltalım abi. Siz de kanser olmadan şu itemlere bakalım. Benim bu arada Q tuşum bozuk abi. O yüzden hani itemleri böyle rahat rahat boşaltamıyorum. Mouse'la atmak zorunda kalıyorum. Şöyle bir tane yakmak istiyorum. Zaten F N S'imiz var fazlasıyla. Şu oklarımız burada dursun abi. Zaten deathmatch başlıyor. Şuna da ihtiyacımız yok. Diamond, anam üç kişi kalmışız. Ne oluyor lan? Bir anda bitti. İnşallah bu maçı kazanırız abi ya. İnşallah inşallah inşallah. Tamam. Şimdi bakalım diğer çocuklar nerede diyecekken zaten yirmi altı saniye var ama şu an yakında bir çocuk varsa abi ona bir target. Oo çok uzak, tamam. Bunu tekrar geriden atalım o zaman. Şu an abi ne yapabiliriz? Biz buradan bir ok yapabiliyor muyuz? Tüylerimizi atmadıysak. Tamam. Birazcık daha ok yapalım. Daha iyi oldu en azından. Kaç okumuz var? otuz. Abi iki kill'le deathmatch'e kaldık. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen aşağıdan bir, bir like atarsanız, bir abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız çok memnunum. Deathmatch'e de kaldık. Diğer adamların durumuna bakalım bakalım. Bir iron set, diğeri de iron set. Tamam. Güzel bir V S bizi bekliyor o zaman. İnşallah takım değildir. Ah be. Bir, bir daha az daha vuruyordum. He, çocuğa az daha vuruyormuş. Buna takım diyek o zaman. Bu çocuğa girelim. Oğlum bunlar takım mı ya? Neyse bu çocuklar. Ben şunu bir arkalamak istiyorum. Diğer çocukla sonra V S atmak istiyorum. Oğlum <laughs> siz pro oyuncu musunuz ya? Bu F N S bu kadar kötü mü kullanılır? Bana bak, bana hiç girişmeyin. Bu çocuğun az canı var, tamam. Ya abim niye beni yakıyorsun ya? Niye ya? Sen o gap'i yemeyecektin kanka. Ama ne olur gelmeyin ya. Gelme ne olur ya. Bunlar takım bu arada beyler ya. Takım değillermiş de. Gap mi yedi ya? Canımız da az bu arada gençler. yedi kalbi var çocuğun. Benim beş kalbim var. Birazcık daha şöyle kanser etmek istiyorum ben bu elemanı. Evet kardeşim canım benim. Yaktım abi çocuğu da ben buna öleceğim ya. Beyler. Ölmeyeceğim, şaka yaptım. Ölmeyeceğim abi. Şaka yaptım ve kazandık. Evet arkadaşlar, arda arda iki video daha çıktı. Bunları tek video olarak izleyeceksiniz. üç kile nasıl kazanılır abi? Resmen bunu izlettim size. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like atıp, özellikle like atıp abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.